Herkese selamlar arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte LOL videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır LOL videosu çekmeyi çok istiyordum arkadaşlar. Bugün sizlerle Zed adlı karakteri hem tanıtacağım hem de ürünlerinden bahsedeceğim. Aşağıdaki açıklama kısmındaki e, yere ürünleri bulabilirsiniz. Yazacağım hepsini teker teker. Hayırlı olsun ilk LOL videomuz. Ee, bu arada ben yeni bir tane mouse aldım. Kara Şövalye. Ben ismini koydum. Ee, markasından falan bahsetmeyeceğim. Telif hakları falan. Bana kim gelir? Ya Talon, Talon gelecek. Aynen ya, bana Talon gel, Talon gel, F T A L O N gelecek. Ee, Talon duracak. Salak mısın? Q var senin. Habire A böyle böyle atacağım. Ult moduna bu yüzden girdim arkadaşlar. Takır takır istediğinizi atabiliyorsunuz hemen. Ee, bu iyi bir şey Zed için. Ama şimdi var lan. Şimdi ultisi çok kötü be. Oğlum bu son mücveri yemeyecektim ya. Karnım ağrıyor. Neyse. Şu kolunu Warwick de çok çirkin bir şey lan. Gözleri yok. Gözleri yok. Yok. Evet. Öncelikle buradan uzun kılıcı alıyorum. Bunlar başlangıç. Erken sap. Adı da var zaten başlangıç diye. Ben bir de ışınladım kendime. Tamam. Şah şanslı kişi kim?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Caitlyn ne yapıyorsun ya?
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Bir dur be Caitlyn be. Ana! Warwick mi? Ee, biz bir gram da olsa nanayı yemiş olabiliriz. Ne oldu ne oldu? Ne sıkıyorsun hemen?
Minyonlar harekete geçti.
İsabetim de iyi olaydı keşke Q'da. Sallıyorum öylesine. Burada mana yok ne de olsa.
Denge aptalların işidir.
Ya mal mısın Kate?
İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
Bu yalnız bana bir Q atarsa ben yanarım ha.
Takımından biri katledildi.
Bir Q'ya bakarım. Ya Kate sanki öyle uzaktan uzaktan şey yapınca, E atınca nereye geçecek eline?
Bir rakip katledildi.
Umarım farmda çalmaz. Yeseydi güzeldi de yedi zaten. Kuleye atamıyor Q'yu.
Takımından biri katledildi.
Vurdum. Dürttüm yine. Zed'le vuramıyorsanız en azından bir dürtün adamı.
Rakip ikiledi.
Havalı. Çünkü o Zed. Ne bakıyorsun lan? Warwick. Tamam ben kaçar. O bana Q atarsa ben yanarım. Canıma baksanıza be. Canım çok az ya dedim.
Takımından biri katledildi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Atamadım ikisini de. Tamam. Üç, üçünü de açtığıma göre çok iyi.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Diana sen şimdi nasıl alacaksın?
Takımından biri katledildi.
Yani.
Bir rakip katledildi.
Sadece hak edenler kalır.
İkide iki.
Abi bunun E'si minyon temizlemek için efsane bir şey ya. Bu Frank neyine yardım istiyor ki lan? Bizden daha iyi durumda.
İki kişinin bildiği sır değil.
Seriye bağladı.
Son bir tane daha vuraydık.
Bir rakip katledildi.
Oğlum bu Warwick bizi kastırdı ama. Bir planı yoktur inş. Geliyor. Ama yok. Çünkü eş var.
Bir rakip katledildi.
Hayır dönüşemem gölgeye.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Gölgesinden kaçan.
Maalesef basmak zorundaydım. Hayır! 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 Salak gibi öldüm.
Bir rakip katledildi.
Buradan Chaos Field'ın şeyini alıyoruz. Ondan sonra buradan dişli kama. Ondan sonra Draktharr'ı. Draktharr'ın e, gece kılıcını kasıyoruz. Bir dakika doğdum. Teşekkür ederim Allah'ım. Montajla koymak isterdim ama koyamam. O kadar çok yani montaj bilmiyorum. Bir intro ile şeyi koydum diye hemen şey yapmayın. Poyraz bunu yap montajla. Koy. Poyraz montaj demeyin.
Buraya kadar.
Öğrendim ama şeyini de çıkartmayın.
Takımından biri katledildi.
Oho, ben bu kuleyi aldım ki.
Takımından biri katledildi.
Oğlum kimse bakmıyor ki buna.
Buraya kadar.
Gölgemi yaratsam o da vursa olmuyor mu? Yanlış yere attım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ama bak çok saçma olan bir şey var. Bunlar bana level kastırıyor ama bir planları yok değil mi?
Cehalet ölümcüldür.
Yoktur. Değil mi? Tamam iyi değil. Ya gelme. O ne lan? Ben altı level olduktan sonra Warwick'i alabilirim.
Geriye zayıflıktır.
Yanlış yere attım.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Salak beni görmedi. Nerede ki?
Takımından biri katledildi.
Ya Caitlyn gel şuraya bak, korkuyorum. Gel buraya. Sen misin Warwick? Tamam o kadar da abartmayayım da.
Rakip seriye bağladı.
Zed'im falan ama.
Buraya kadar.
Korkmuyor da değilim. Warwick bu.
Buraya kadar. Kule barikatları düşmek üzere. Bir rakip katledildi.
Ancak şimdi gel.
Takımından biri katledildi.
Yok, burası boş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Eş ne yapıyorsun? Kate yerine ben gideyim. Hayır. Tamam, kendime güvenim sonsuz. Ama
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Gölgeler.
Seriye bağlı. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
şu anda var ya, hayatı sorguluyor gibi bir şeyim ha. Dedim ki niye yaşıyorum?
Rakip aman vermiyor.
Manyak mısın? O.
Bir rakip katledildi.
Al şunu. İkimizden biri alacaktı zaten. Benim sorun yok. Ben de kalsa önemli değil.
Buraya kadar.
Ben de çaldığım oluyor.
Takımından biri katledildi.
Ayıp değil mi lan? Kule bozuntusu. Ulan şimdi Warwick benim arkama falan atlar, ben korkuyorum. Eee, dur bakayım şu karga. Seni gördüm. Abi orada biri var bak.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Hadi öyle olsun. Dur şuradaki buff'ı alayım. Buff nerede lan?
Takımından biri katledildi.
Buff yok. Solo'yu kaybediyoruz. Olaylar olaylar. Eş mi? Gölgelerin gücü adına.
Bu Doğan efsanesiymiş.
Bir rakip katledildi.
Eş. Gel bana eş. <laughs> Anana. O ne yapıyor bu?
Verdi.
Al onu Kate.
Bir rakip katledildi.
Kulağım kaşındı. Ulti atmış.
Seriye bağladı.
Can da kasılmamız lazım değil mi? İyi helal, Kate aldı onu. Ben bir de geçeyim hemen.
Takımından biri katledildi. Rakip üçledi.
Ortamlar fena. Talonla eş canlı mı? Eşya almadı mı bizim size? Ulan bizim adam sandım Talon'u.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. İki de iki.
Genellikle bilgeliği öldürür.
Kaç F P S aldığımı görüyorsunuz değil mi?
Seriye. Rakip durdurulamıyor.
F P S yerlerde yerlerde. iki F P S ile oyun oynuyorum. iki F P S iki P.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Korkuyorum lan bir yandan. Arkamdan gelecek biri. Of.
Ama iki de iki.
Ya atlıyorum yani bak, oradaki şişine dalacaktım. Ama ee, lanet olası F P S yer. Üf, üf, yeter. Yanlış vuruyorum şu anda sabahtan beri. Yeter lan, yürü. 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 Dur, gitme.
Buraya kadar.
Ya Yaptığımı geri alamam.
Bir rakip katledildi.
Hayır.
Rakibi kes.
Onu aldım ya, o bana yeter lan. Ölsem de ölürüm.
Son ikisini
Yeter lan. bire beş gidiyorum. Bu ne? Aslında bire sıfır, beşe sıfırdı. sıfıra beşti. Hiçbir şey yapmasam yine gitmeyecekti bir şey.
buraya kadar.
Yeter be.
Takımından biri katledildi.
Bu ne lan üstümde? Üstümde bir şey çıktı. Eee neydi? Oğlum o son mücveri yemeyecektim. E ne yapayım oğlum, canlıyım canlıyım da ben ne yapayım?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Canıma baksana be, Ezreal bana ne yapıyor?
Buraya kadar. Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Arkadaşlar bu arada siz ya videodayım diye böyle oynuyorum arkadaşlar, normalde pasif oynuyorum şu anda. Şu anda pasif oynuyorum bile bile.
Bir rakip katledildi.
Ya size de göstermek için dedim nasıl bir karakter olduğunu.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bak.
Ya gerçek oynayışım değil.
Ölümün
Katledildi. Bir rakip katledildi.
Can kasmam lazım. Caneriği var mı? Yok. Çok güzel. Mükemmel. Caneriği yok. Caneriği mi?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Evet. Var.
İkide iki.
Oğlum bu normalde yirmi yirmi ile işliyordu. Uçta mı bir sorun var acaba? Hiç denemeyin. Hiç hiç. Yok yok.
Dörtte dört.
Oha lan, Diana'mız ne yapıyor? E, minyon yok ki.
Katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Buraya kadar.
Dur ben bir tane daha level kasayım. Bir de bana diyorlar ya hani böyle. Lan beni kim aldı? Eş beni aldı. Eş Zed'i aldı. Eşi babam da kastırırsa öyle tabi alırlar beni de. Öz evladı gibi beslemiş.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Adam gelmiş eşi lan eş eş.
İki.
Eşi öz evladı gibi beslemiş, gelmiş bana diyor ki sen o bir de bana pisliyorsun diyor.
Rakip katledildi. Üçte üç.
Sahte teknik diye bir şey yok.
Katliam.
Al mesela Volibear ultisini boşuna kullanıyor. Oğlum o nasıl bir can lan? Oha, Voli'ye bak.
Takımından biri katledildi.
Kaçtım.
Kesildi.
Abi videodayım, yapamam ya tekimi.
Takımından biri katledildi.
Ama çok saçma ya.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Katledildi.
Orta ejder mi alınır?
İki de iki.
Abi yok ya.
Buraya kadar. Katliam.
Ya size de iyi bir video çıkartamadım be. Abi yok ya.
Denge aptalların işidir.
Abi nasıl ölmüyor bu talon?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Chat, deli deli sorular soracağım şimdi. Oyun chat'i. Canlı yayın açmam.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Şi, e, Shin'i gıdıklamak istemezdim.
Rakip aman vermiyor.
Almak isterdim killini de. Ya Shin lan karşımdaki.
İnhibitörün havaya uçtu.
Abi baksana ne yapıyor?
Kulen yerle bir oldu. Rakip aman vermiyor. Kulen yerle bir oldu.
Bir rakip katledildi. Bozgun.
Üf ya, sizlere de iyi bir maç çıkarmak isterdim ama be. Ya bozgun ne abi? Ya salak gibi oynadım biliyorum ama ya takım da sanki çok yani nasıl desem ki iyiydi. Bak takım da iyiydi. Abi ya ne bileyim. Ya ne güzel Zed videosu olacaktı. Win de alacaktık ama kısmet değilmiş. Of. Sağ olsun. Of. Ee, Ultra Rekabet Faktörü'nde diğer videolarımız da gelecek arkadaşlar. Bu e, ilk son LoL videomuz değil. Bir dahaki videolarda kendimi daha geliştireceğim. Bugün Zed videomu yayınladım. Yani bu kadar. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.